Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat yirmi üçüncü Mektup. Rüyada Tâhâ'l-HARÎRÎ Ziyaret. Birbirini ta'kîben âlim ve ariflere yakışan iki adet belâğat ve ihsan dolu mektubunuzu aldım. Hayır dualarımı lütufkâr Rabbımın yüce katına arz eyledim. Âlem-i mânâda yani rüyada büyük mürşidimiz Hazreti Tâhâ Kuddise Sirruh Efendimiz'i ziyaretle feyz alıp şeref bulduğunuz yazıyordu. Bu lütfundan dolayı hamd olsun Allah'a. Kalp hastalıklarına deva, manevi illetlere şifa olan, şüphe endişesinden uzak bulunan bu gibi ziyaretinizi layık olduğu şekilde tebrik etmek isterim. Gerçek bir mürşit olan Şeyh Tâhâ Hazretleri ile evladı manevileri arasında tebliğ ve muhabere vasıtası durumunda bulunan bu fakiri hakiri de hayır dualarımızla son nefeste imanla gitmek için batini teveccühlerinizden mahrum buyurmamanızı bilhassa rica ve istirham ederim. Şeyh Tâhâ Hazretlerinin şekil ve şemaili aynen müşahedenize muvafık olduğu halde ma zanneden bir zatın arkasından giderken manevi eli ile sizi bundan men ederek isminizle hitap edip tam bir şefkatle aşinalık göstermesi hüsnü kabul ve inayetini gösterir. Ayağında bulunan pabuçları için burada dursun demeleri tekrar oraya döneceğini gösterdiğinden bu konuda da sizi ikinci tebrike lüzum görüyorum. Cenab-ı Allah cümlemizi mübarek ayakları dibinden ayırmasın. Zikrin hayırlısı hafi olanıdır. Hadisi şerifinin şeref ve meziyetiyle kalbimizi sürurla doldursun. Kabrimizi genişletsin ve nurlandırsın. Amin.